Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman Nana'nın neden üzgün olduğunu sordu. Cenger Aynur'un yaptıklarından bahsetmeyecek. Çünkü Nana Cenger'e her şeyin bir kaza olduğunu söyleyecek. Aynur elindeki resimle Nana'ya şantaj yapmaya devam edecek. Yaman Nana'ya kendini zaten borçlu hissediyor. Bu nedenle Yaman Nana'nın annesinin saatini tamir ettirmek isteyecek. İdris Yaman'a tuzak kuracak ve Yaman'ı öldürmek isteyecek. Yaman İdris'i görsün ve gölgedeki düşmanının kim olduğunu Yaman artık öğrensin. Yaman Seher'in intikamını bir an önce alsın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman'ı Nana gibi İdris de dinliyor. İblis İdris, Yaman ve Nana'nın birlikte dışarı çıkacağını öğrenecek. Yaman Nana'nın annesinin saatini yeni tanıştığı Zaman Baba dediği adama götürecek. Bu adam Nana'nın kalbinde bir yük olduğunu ve bu yükün aslında başkasına ait olduğunu söyleyecek. Nana ve Yaman konağa dönerken saldırıya uğrayacaklar. Yaman adamları püskürtmeyi başaracak. Yaman Nedim'e telefon edecek ve adamların çok yakında olduğunu söyleyerek bulmasını isteyecek. Sizce Nedim bu işi başarabilecek mi? Bence hayır. Nana İdris'in Yaman'ı silahla hedeflediğini gördü. Bence Nana Yaman'ın önüne geçerek İdris'e engel olmak isteyecek. Bu sahneyi görünce Seher'in Yaman'ın hayatını kurtardığı sahne hepimizin aklına geldi. Bence senarist burada bizleri şaşırtacak. Çünkü İdris eğer ateş ederse Yaman İdris'i görür. Senarist maalesef İdris'ten kolay kolay vazgeçmeyecektir. Senarist kalemini kötülükten yana kullanmayı çok seviyor. Bu nedenle İdris'ten kolay kolay vazgeçmeyeceğini düşünüyorum. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.